Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Ali Topuz geçtiğimiz cumartesi günü Ankara'dan Bursa'ya geçerken Mezit Boğazı'nda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Necmi Demir, Demokratik Sol Parti İlçe Başkanı Recep Doğan, Kurşunlu Belediye Başkanı Erkan Dönmez ve her iki partinin ilçe yöneticileri tarafından karşılandı. Burada bir basın açıklaması yapan Ali Topuz mevcut iktidara yüklendi. CHP Balıkesir Milletvekili Sedat Pekel'in de hazır bulunduğu karşılamada düzenlenen basın toplantısında konuşan Genel Başkan Yardımcısı Ali Topuz, AKP hükümetini ağır şekilde eleştirdi. Türkiye'yi geldiği noktadan kurtarmak için çalışmalarımızı yoğun şekilde sürdürüyoruz diyen Ali Topuz, Türkiye'de yeni bir iktidar oluşturmak için DSP ile güç birliğine gittiklerini, Cumhuriyet mitinglerinde meydanları dolduran yurttaşların Türkiye'nin aydınlık yüzünü gösterdiğini söyledi.
4,5 yıldan beri Türkiye'yi yöneten iktidarın bizi getirdiği bu çıkmazdan Türkiye'yi kurtarabilmemiz için Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok önemli bir takım hazırlıkları ve çalışmaları sürdürdük. Sonunda Türkiye'de yeni bir iktidar oluşturabilmek ve 4,5 yıllık iktidar döneminin tahribatını giderebilmek amacıyla Demokratik Sol Parti ile bir araya gelerek önümüzdeki seçimde işbirliği ve güç birliği yapmaya karar verdik. Haftalardan beri, aylardan beri Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde meydanları dolduran milyonlarca yurttaşımız bu iktidardan bir an evvel kurtulabilmek ve Türkiye'nin aydınlık yüzünü ortaya çıkartıp bütün dünyaya gösterebilmemiz ve Türkiye'de 4,5 yıldır ezilen çiftçimiz, esnafımız, işçimiz, memurumuz, dar gelirli yurttaşlarımızın yüzünü güldürebilecek yeni bir dönem açabilmek için büyük bir çaba sarf etmeye karar verdik ve bu işbirliğiyle meydanlardan aldığımız güçle Türkiye'yi bu karanlıktan kurtarabileceğimizi düşünüyoruz.
CHP ile DSP'nin köken olarak aynı partiler olduğunu ileri süren Milletvekili Topuz, AKP'nin hangi kökene dayandığının ise belli olduğunu, ulus anlayışından uzak olan partiyi bir kişinin yönettiğini, o kişinin ise başkaları tarafından yönlendirildiğini iddia etti.
IMF'in Türkiye'ye gönderdiği ve yaptığı kolaylıklar da kendi kanalıyla Türkiye'ye verilmiş borçları tahsil edebilmek içindir. Yani verdikleri borcu güvenli bir şekilde geriye alabilmek için bir politika izlenmektedir. Vatandaşın cebine bir şey girsin diye bir siyaset, bir ekonomi politikası izlenmemektedir. İzlenen politika, işte eğer enflasyon belli bir yerde tutulmuşsa, faizler belli bir yerde durdurulmuşsa, bütün bunların hepsi yeniden borç alarak yapılmıştır. Şimdi birlikte bu seçim kampanyasında vatandaşın karşısına çıktığımız Demokratik Sol Parti aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir dalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi kökünden çıkmış bir parçasıdır. Ecevit bizim ortak değerimizdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı 80 askeri müdahalesinden sonra partilerin kapatılması aşamasında Demokratik Sol Parti'yi kurmuştur. O nedenle Demokratik Sol Parti de köklü bir partidir. <clears throat> Onun kökü de Cumhuriyet Halk Partisi'nin köküdür. Onun kökü de İnönü ve Atatürk'ün temsil ettiği köktür, yetiştiği köktür. Onun kökü de milli mücadeleyi yapanların köküdür. Dolayısıyla bu iki parti birbirinden farklı değildir. Bu iki partinin kökü tarihten geliyor, bağımsızlık savaşından geliyor, emperyalizme karşı mücadeleden geliyor, Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan geliyor. Son 4,5 yıl Türkiye'yi idare eden Adalet ve Kalkınma Partisi, onun hangi kökten geldiğini, hangi soydan geldiğini, onun Cumhuriyet tarihinin derinliklerine bakarsak imparatorluk döneminde hangi kökene dayandığını gördüğümüz zaman onların Türk milletinin ulusal birliği ve bütünlüğüyle ilgili duyarlılık sağlayabilecekleri, gösterebilecekleri bir kökten gelmedikleri bellidir. Onlar ulus anlayışından değil, ümmet anlayışından doğmuş partilerdir. Ve onların lügatında, onların kültüründe demokrasinin temel kurallarının yeri yoktur. Onlar buyurganlığa dayalı bir anlayış içerisinde siyaset yapan partiler. Bugün parlamentoda 350'nin üzerinde milletvekili olan bir partinin 350 milletvekili sözde parlamentoda bir ağırlık taşımaktadır. Fakat hiçbirisinin bir kıymeti harbiyesinin olmadığı açıkça ortadadır. O partiyi bir kişi yönetmektedir. O partiyi bir kişi yönetiyor fakat o bir kişi de geri planda başkaları tarafından yönetilen bir kişidir. Recep Tayyip Erdoğan kendi iktidarını sağlayabilmek için Türkiye'yi yabancılara peşkeş çekmekten çekinmeyen anlayışta bir insan.
Tatile gideceklerin gittikleri yerleri önceden bildirmeleri halinde bulundukları yerlerde oy kullanabileceklerine de dikkat çeken Topuz, seçimlerden bir ay önce Cumhurbaşkanı seçimini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapıp en fazla 3 turda yeni Cumhurbaşkanını seçeceklerini kaydetti.
Bir kısmı tatile giderken geriye dönemeyeceğini düşünüyorsa seçmen şeysini, kaydını tatil yaptığı yere nakletmek suretiyle belgelerini alıyor, gidiyor, orada oyunu kullanıyor. Zararı yok. İstanbul'da Oy kullanmıyor da gidiyor Muğla'da, Bodrum'da oy kullanıyor veya Marmaris'te kullanıyor. Bir kısmı vatandaşların da bulundukları tatil yerlerinden veya çalışmak için gittikleri yerlerden kendi bölgelerine götürülebilmeleri için Cumhuriyet Halk Partisi otobüs seferleri ihdas etmek suretiyle tabii parti böyle bir şeye teşebbüs edince çok sayıda yurttaşımız bize bu konuda katkı verebileceğini söylemiştir. Pek çok yerlerden, tatil bölgelerinden veya iş için gidilen yerlerden kendi bölgelerine gidebilmeleri için de onları götürüp getirecek otobüs seferleri şey edilmiştir, ihdas edilecektir. Seçim 22 Temmuz'da seçim olduktan sonra aynı usulle biz meclisin çoğunluk partisi olacağız. Aynı usulle biz bir ay içerisinde, o süre içerisinde Cumhurbaşkanlığı mükemmel bir şekilde seçeceğiz. Hem de onları da ikna ederek seçeceğiz. Biz demeyeceğiz ki illa ben olacağım. İlla şu olacak. Biz demeyeceğiz ki biz öyle bir adam buraya getireceğiz ki onun vasıtasıyla devletin temellerine dinamit koyacağız. Böyle bir amacın peşinde değiliz ki biz Türkiye'ye Cumhurbaşkanlığı yapabilecek nitelikte güven duyduğumuz birkaç tane kişiyi önereceğiz. Hangisini istiyorsunuz kardeşim, onu seçelim diyeceğiz.